Hakem ilk düdüğü çaldı, maçı başlattı.
PES FIFA Global iki takıma da başarılar diler. İyi seyirler.
Gabriel. Pas sol kanada. Top yapıştı ayağına adeta. Sol kanattan gelişiyor atak. Eren. Gabriel. Lemina. Ters kanada döndü. Leroy Sané atağın yönü değişti. Lemina. Besane. İçeri kesti Leroy Sané. Tehlike son buluyor. Bir vuruş. Güzel bir şuttu ama sonuçsuz kaldı. Kanada doğru bir pas.
Güzel gördü.
Kontrolü güzel. Ve Eren. Eren Elmalı şimdi bir orta geliyor. Sağ kanada bir pas. Kenar çizgisine doğru.
Etkili olabilir.
Defans müsaade etmiyor. Savuşturuldu tehlike. Osimhen. Fernandes. <coughs> Evet, özür diliyorum değerli futbol severler. Şimdi Güven. Güven Yalçın kanada döndü şimdi. Edson Karius. Vilhena. Şimdi pozisyon karşı atağa dönüşebilir. Sağ boşluğu görüyor şimdi. Derrick. Mesafe uzaktı, top dışarıda. Sane. Boşluğu gördü, atağın yönü değişti şimdi. Güzel sürüyor topu. Ve Mario Lemina. Singo. Oyun alanı dışına çıkıyor top. Maç taç atışıyla sürecek. McDonald's. Forvet hattına derinlemesine. Müdahale zamanında. Bir pas. Zamanında bir müdahale o noktada. Zaniolo. Leroy Sané.
Vur oğlum.
Bir kafa. Eve gitti, gol! Gol oldu, gol geldi. Gol geliyor. Galatasaray golü buluyor. Sarı kırmızılılar golü buldu. Galatasaray aradığı golü buluyor. Sarı kırmızılı kafilede büyük sevinç var.
Galatasaray ilk golü buluyor ve bu golle birlikte skor bir sıfır şimdi.
Golün geleceği çok belliydi. Adamlar uğraştılar, uğraştılar, attılar. Evet, şimdi bir sıfır öndeler.
Evet, skor bir sıfır. Bakalım neler olacak ilerleyen dakikalarda. Aliti. Hader Jonay. Pas yerini buldu. O alanda bir top kaybı. Güven. Burgoa. Hader Jonay. Önde basıp rakibin top yapmasına izin vermiyorlar. Pasını sola aktardı. Lorestani. İyi sürükledi orada. Şimdi pasını aktarıyor. Burgoa. Hader Jonay. Karşı atak şansı şimdi. Zaniolo. Kaleye doğru. Olmadı. Lorestani şimdiye kadar oynanan mücadelelerde bir gol kaydetti. Zaniolo. Top onda kaldı şimdi. Kesti pası orada.
İyi müdahale.
Evet. Son anda yerinde bir müdahale.
Helal olsun. Hamle güzeldi.
Sağdan etkili geldiler şimdi. Orta şansı olabilir. Diagonal bir pas. Gabriel. Osimhen. Topu şut çıkardı. Şutu olmuyor ve ilk yarıyı noktalayan düdük de geliyor. Evet, ilk yarıda önemli pozisyonlar izledik ancak maçta tek gol var. Heyecanlı bir maç oluyor. İkinci yarıda bu heyecanın devam etmesini diliyoruz. Evet, tekrar sizlerleyiz.
<clears throat> Evet.
Evet sevgili izleyiciler, bu arada her iki takımda da bazı oyuncular koronavirüs testlerinin pozitif çıkması sonucu kadrodan çıkartılmıştı, hatırlayacaksınız. Abdülkerim ileri oynadı. Pas yerini bulacak mı? Top kalecide.
McDonald. İstediği noktaya gönderemiyor topu. Edson Karius. McDonald. Edson Karius. Topu kaybetti, top kaybı geldi. Alanyaspor serbest vuruş kazandı. Kaleciye takılıyor şut.
Kaleci iyi iş çıkardı orada.
Topu o noktadan uzaklaştırma çabası var. Top oyun alanı dışında. Aliti ileri uzattı. Bir pas. Osimhen pas yerini bulur mu? Pas etkili. Kaleci şutunu çekti. Ve top ağlara gidiyor. Gol! Gol geliyor. Tribünler ayakta. Gol geldi. Top filelerle buluştu. Büyük coşku var. Bu gol gerçekten rahatlatan da bir gol oldu.
Evet.
Bu golle birlikte fark iki oldu.
Evet.
Hocam ne diyorsunuz?
Maçı kopardılar diyebiliriz.
Hiç kuşkusuz rakip artık çıkmaza girdi değerli izleyiciler. Risk alacak artık rakip. Galatasaray iki farklı üstünlük yakaladı. Oldukça rahatladı. Abdülkerim Bardakçı ileri uzattı pasını. Güven Yalçın. Önceden sezdi tehlikeyi, tam zamanında girdi araya. Osimhen. Şimdi kontra atak şansı yakalıyorlar.
Tehlikeli olabilir.
Ters kanada döndü. Ve Sane. Leroy Sané kafasını kaldırdı. Orta için baktı içeri. Güven Yalçın. Sane. Edson Karius. Vilhena ileri oynadı. Daha iyi aktarabilirdi pası. Fırsatı kaçırdı.
Evet.
Şimdi pasını aktarıyor. İsabetli pas.
Orada iyi bir müdahale. Zaniolo. Pas güzel. Şutunu çekti. Öne doğru. Zamanında müdahale. Eren. Eren Elmalı öne doğru uzatıyor. Savuşturuyor tehlikeyi. Uzaklaştırdı topu. Evet, heyecan dozu yüksek bir maç oluyor. Yokladı içeri. Top kalecinin kontrolünde. Suliman. Forvet hattına doğru. Geçit vermedi orada. İleri uzattı. Ve bir kontra atak şansı şimdi.
Hızlı çoğalabilirlerse tehlikeli olabilir.
Çizgide bir hareketlilik vardı. Evet, şimdi oyuncu değişikliği yapılıyor.
Taze kan lazımdı oyuna. Güzel hamle.
İleri oynadı. Gabriel. Etkili bir pas. Osimhen. Sert bir müdahale. İtirazlar var. Ancak oyun sürüyor.
Devam kararı doğru bence.
Doğru mu diyorsunuz hocam? Sanki biraz tartışılır gibi ama. Ve Efecan Karaca. İçeri oynadı. Defans attı. Rahat bir nefes aldı. Ve şimdi bir kontra atak gelir mi? Gabriel. Pas etkili. Sürüyor topu. Güzel ilerliyor. Ve bir şut. Kaleci izin vermiyor. Zaniolo. Boşta kaldı top. Defans attı. Rahat bir nefes aldı orada. Uzaklaştırdı. Top kaybı. Şut şansı. Dağlarda gol! Gol geldi. Gol geliyor. Bir gol daha geldi. Arda arda geliyor goller. Tribünlerde büyük coşku var. Bu golü kutluyorlar. Bu golle birlikte oldukça rahatlıyorlar.
Galatasaray. Ve evet, bu arada son düdük çaldı. Maç bitti. Galatasaray etkileyici ve kaliteli bir futbol izledik bugün sahada. Rakip takım iyi bir futbol sergileyemedi bugün. Çağatay Hocam.